Üçüncü fasıl, Organların keyfiyetini ve mahiyetini, faydalarını, isimlerini ve kuvvetlerini, doğuşlarını ve özelliklerini ayrıntılı olarak dört madde ile açıklar. Birinci madde, Organların keyfiyetini ve mahiyetini bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir: Dört esasın ilk mizacından doğan cisimler, bedenin karışımları olduğu gibi, dört karışımın ilk mizacından doğan cisimler de bedenin organlarıdır. Organların bazısı basit, bazısı da bileşik şekillerde bulunmuştur. Basit organ odur ki, kendine ait herhangi parçası alındığında, tarif ve isimde o parça bütününe ortak olan organdır. Kemik, et ve sinir gibi. Bunlara aynı yapıya sahip organlar denir. Bileşik organ odur ki, herhangi bir parçası alındığında, o parça ne tarifte ve ne isimde bütününe ortak olmayan organdır. Yüz, el ve ayak gibi. Çünkü yüzün sadece bir kısmı yüz değildir. Bunlara alet uvuzlar da derler. Çünkü hareket ve eylemlerin gerçekleşmesinde alet olmuşlardır. Aynı yapıya sahip olan azaların birincisi kemiktir ki katı ve sert olarak yaratılmıştır. Çünkü kemikler bedenin esası ve organların hareketinin direğidir. Sonra kıkırdak gelir ki o yumuşaktır, eğilip bükülür. Kemikten daha yumuşak fakat diğer organlardan daha sert yaratılmıştır. Kıkırdağın vazifesi, yumuşak bir organa kemiğin bağlanmasını güzel bir şekilde gerçekleştirmektir. Böylece yumuşak cisim ile sert cismin ortasında kalarak vurma ve düşme zamanlarında yumuşak cismin katı cisimden zarar görmesini önler. Sonra sinirler gelir ki onlar beyinden ya da omurilikten çıkan, eğilip bükülme durumlarında yumuşak, birbirinden ayrılma durumlarında sert ve beyaz olan cisimlerdir. His ve hareket için olan organların hepsi sinirler ile tamamlanır. Sonra tendonlar vardır ki bunlar kasların uçlarından biten ve sinirlere benzeyen cisimlerdir. Hareketli organlara tam bitişiklerdir. Kasın çekilmesiyle ve geri dönüşüyle tendonlar da çekilerek hareketli azaları çekerler. Kasların gevşeyip uzamasıyla ve kendi yerine dönmesiyle bahsi geçen veterler rahat bularak organı hali üzere uzatırlar. Sonra bağ dokusu vardır ki bunlar kemiklerden biten ve sinirlere benzeyen cisimlerdir. Bunların kaslara uzananlarına mutlak ribat derler. Kemik mafsallarını ve diğer azaları birbirine bağlayanlara ise akap derler. Bahsedilen bağların hiçbirinde his yoktur. Böylece kendilerine lazım olan aşırı hareket ve sürtünmeden zarar görmezler. Bunların faydası azaları birbirine bağlamaktır. Sonra atar damarlar gelir ki bunlar kalpten çıkarlar, uzun ve içi boş olup uzunlukları sinirlere, cevherleri ise bağlara benzer. Bunların durup dinlenmeyle birbirinden ayrılan, yayılıp genişleme ve daralma hareketleri vardır.
Bu arterler can damarlarıdır. Faydaları, kalpten duman buharını atarak ona rahat verip ruhu bedenin organlarına eriştirmek için yaratılmışlardır. Sonra karaciğerden çıkan toplar damar gelir. Bunların cismi atar damarlara benzer. Hepsi de hareketsizdir. Toplar damarlar kanı karaciğerden vücuda dağıtmak için yaratılmışlardır. Sonra enli ve gayet ince zarlar gelir ki, bunlar görünmeyen yani belli olmayan ince sinirlerden örülmüştür. Diğer cisimlerin yüzeylerini örterler. Pek çok vazifeleri vardır ve görevlerinden biri, bütün organları bulundukları heyet ve şekilleri üzere korumaktır. Bir diğeri, kendi lifine bitişik olan sinirler ve bağlar vasıtasıyla organları birbirine bağlamaktır. Böbrekleri omurgalara bağladıkları gibi. Bir diğer vazifesi, akciğer, karaciğer, dalak ve böbrekler gibi duyarlılığı olmayan organların cevherlerinde bu zarlar kendilerine ulaşan rahatsızlıkları doğrudan hissedip, zarlarla kaplı olan kısımlara ise dolaylı olarak hissederler. Sonra kas gelir ki, bahsi geçen azaların bedende olan boşluk ve aralıklarının yumuşak destek ve kuvvetleridir. İşte alet azalar bunlardan meydana gelen organlardır ki, inşallah bundan sonra onlar da açıklanacaktır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.